Kızım, sence cidden de buraya gelmekle iyi yaptık mı ya? İnşallah bir şey olmaz. Yani inşallah iyi birisi. Anne beni sen onu düşünme de iyi ki hediyeleri değiştirdik. Onlar onda vardı zaten. Evet kızım, onda haklısın. Neyse. Tık tık tık. Aa, kim geldi? Ha, buyurun buyurun. Siz kimsiniz? Ben sizin komşunuzum da sizi bir ziyaret edeyim dedim. Ee, sizin adınız ne? Benim adım Ressam. Yani bana çoğunlukla ressam derler. Gerçek adımı ben çoğunlukla paylaşmıyorum. Memnun oldum. Bana da direkt kanka diyebilirsiniz isterseniz. Tamam kanka. Sizle beraber arkadaş olmak benimle bir memnuniyetti. Zaten daha önce telefonda konuşmuştuk, hatırlıyor musunuz? Evet, sizi az çok tanıyorum. Gelin size evi gezdireyim isterseniz. Odamdan başlayayım. Burası benim odam. Zaten yeni taşındığım için çok fazla eşya getirmedim. Burada böyle rafım falan var. Burada benim resim atölyem var. Burada böyle çocuk da isterse böyle bir şeyler yapabilir. Böyle gördüğünüz gibi böyle eşyalar var. Böyle bir ton fırça var. Bu şekilde böyle şeyler kullanılabiliyor. Burada da yine aynı şekilde böyle karalamak için böyle bir şey. Buraya bu silgi burayı da siliyor. Ama iki tane silgi almak için yani biraz daha beklemem gerektiği için bir tanesini silgi aldım. Evet, burası benim böyle mutfağım. Burası salonum. Zaten çok fazla misafirim olmayacağı için büyük bir şeye gerek duymadım. Burada da buzdolabım var. Size bir şeyler ikram edeyim isterseniz. Yok, gerek yok. Ben şu anda tokum. Kızım sen de tok musun? Evet abla, ben de tokum. Bir şey olmaz, yine de size birazdan bir şeyler yaparım ben. Gerek yok, gerek yok. Neyse. Burada benim banyom var işte. Yan odada ise benim resim atölyem. Biraz kalabalıktır burası. Kusuruma bakmayın. Daha yeni çalışmalarımı bitirdim de. Burada böyle iki tane küçük resim çizdim. Sizce nasıl olmuş? Güzel mi? Evet, acayip güzel olmuş. Ağzım açık kaldı adeta. Çok güzel olmuş. Tebrikler. Estağfurullah. Burada da böyle resim başlangıçlarım var. Bunları daha yapmadım. Sonra yapacağım. İşte böyle evim. Şöyle oturun, size bir şeyler ikram edeyim. Yok, zahmet olmasın ya. Oturun oturun, bir şey olmaz. Ne zahmet olacak zaten. Şöyle gevrek vereyim bence. İster misiniz bakalım? Ben almayayım ya. Çocuğa ver istersen. Tamam, siz bilirsiniz. Ha bakalım. Bir de bunu sana getirdik. Aa, çok, çok güzelmiş. O zaman ben bunu odama koyayım. Sonra size tabak getireyim. Tabağa koyuyorum. Şöyle koyayım şimdilik, herhalde bir şey olmaz.
Evet. Hemen şunun için size şuradan bir tabak getireyim. Alayım tabağı. Aldım. Şöyle tabağa vereyim. İçine koyup yiyebilirsiniz. Şöyle hatta verin isterseniz ben koyayım. Al bakalım küçük kız. Hadi bakalım biz de o sırada gel seninle birazcık konuşalım. Olur kanka. <laughs> Burada benim resim atölyem var demiştim ya. Size buradan bir resim yap yapıp hediye etmek istiyorum. Buradan şimdi size bir şeyler yapayım ben, olur mu? Tamam, sen istersen kızın yanına git. Kızın yalnız kalmasın. Ben de burada size bir şeyler yapacağım. Tamam. Gel kızım, biz de öylesine oturalım. Burada konuşacağız sonra beraber, tamam mı? Tamam, ben de o sırada bunu yiyeyim. Hadi bakalım sen de onu ye. Hadi kızım ye artık, bitir şunu. Tamam anne, yiyorum işte, bitti. Hemen şunu şöyle mutfağa koyayım. Yıkayayım şunu şöyle. Bir daha ona uğraştırmayayım. Ben şu dolaba koyayım. Gel bakalım oturalım biz burada. Gelebilirsiniz. Size sürpriz yaptım. Gel bakalım küçük kız. Şimdi gözlerini kapa bakalım. Tamam. Kapadım. Hadi bakalım. Şimdi bir, üç deyince aç bakalım. Bir, iki, üç. Aç bakalım. Tamam, açıyorum o zaman. Açtım. Aa, bu bizim mi gerçekten? Çok güzel armut. Ama dikkat et, çok fazla elleme. Elleyince biraz bozulabiliyor. Tamam. Şu anda kurumadı galiba. Evet, şu an tam kurumadı. Sizle zaten yine buluşuruz. Zaten komşuyuz. Bir gün de ben size gelirim böyle. Siz de meşgul değilseniz tabii. Olur. Değil mi anne, olur. Evet kızım. Siz gelebilirsiniz istediğiniz zaman bana. Tamam, siz de bize istediğiniz zaman gelebilirsiniz. Hadi o zaman şimdilik yolcu yolunda gerek diyerek sizi yolcu edeyim. Tamam, zaten birazdan da akşam olur biz gidene kadar. Hadi bakalım kızım, çok fazla ablayı rahatsız etmeyelim. Estağfurullah. Neyse hadi siz de aç gidiyorsunuz ama ben tokum, vallahi tokum. Tamam hadi bay bay, görüşürüz. Ah, onlar da gitti. Çok tatlı bir kızdı ya. Ben de o sırada burada resim çalışmalarıma devam ederim. Güzel böyle sanat eseri çıkarmak istiyorum şu anda. Hmm, şöyle bir şeyler yapsam.
Ne yapsam ki acaba? Aklımda da hiçbir fikir yok. Bilgim yanımda kalsın, çok lazım olacak. Şöyle güzel bir noktalı böyle bir şeyler yapsam bence güzel olabilir. yirmi tane fotokopi çektirme hakkım var zaten. Sonra değiştire değiştire kullanırım. Neyse bir şeyler de bulurum ben artık. Artık bol bol zaten birbirlerimizi ziyaret ederiz bence yani. Onlar meşgul değilse ben onlara giderim. Onlar meşgulse onlar bana gelir. Bilmiyorum ya. Bir şeyler yaparım. Ay yanlış yaptım ya. Şöyle sildim. Şimdi buraları tekrardan boyuyorum. Maalesef geri alma falan yok. Keşke öyle bir şey olsa ya. İcat etseler ne güzel olur. Güzel icat olurdu ha. Neyse şöyle. Belki sarıya kaçtı şöyle. Evet bence güzel oldu. Şuraya bir şey çizmek istedim ama ne çizsem ya. Bir ağaç çizeyim şöyle minik. Şöyle fırçayı alayım. Ama şuradan şöyle rengimi seçeyim. Şöyle ya da şunu yapayım ya. İlk önce şeylerini çizdim. Şimdi büyütme zamanı. Şimdi şurasını da şöyle minikten yapayım. Bence güzel oldu. Şimdi buraya da kırmızı bir elma çizeyim bence. Güzel olacağını düşünüyorum yani. Hayır. Olmadı ya. Yanlış kaleme almışım. Mecbur yine sildim. Öf. Silmek çok uğraştırıyor ya. Şimdi tekrar boya. Neyse ki kolay boyandı bu sefer. Kırmızı. Şu, şununla boyayayım. Şöyle bir tane yeter bence. Evet güzel oldu elma. Yaprak çizeyim şöyle. Siyahla da şöyle dal gibi göstereyim. Bence güzel oldu. Bunu bence fotoğrafını çekebilirim. Evet güzel olmuş ya bence. Götüreyim bari asayım. Veya da şuraya asayım ya. Orası çok kalabalık oldu. Şurada kalsın. Veya da şuraya mı koysam? Burada kalsın, sonra oralara güzel raflar falan koyarım. Öyle asarım ben. Bir şekilde hallederim. Belki şuraya iğnelesem de iyi olabilir aslında. Neyse iğne falan almam lazım onun için bir daha.
Öf, ne yapsam ki acaba? Komşuyla güzel eğlenirdik aslında da. Yolcu yolunda gerek dedim. İnşallah ayıp olmamıştır ya. Neyse ben de o sırada bunlarla şeyler yapmaya devam edeyim bari. Bugün ne yapsam? Ha şöyle şuradaki kili kullanmayı düşünüyorum ben. Bu kili ilk defa deneyeceğim. Ben daha önce başka killer deniyordum. Şu şeyini kapatalım. Oha, çok güzel oldu lan. Vay canına, bu makineyi iyi ki almışım. Şimdi bunu bozayım, şöyle suya götüreyim. Suda neyse ki eriyor hemen. Su akmadı galiba. Ha, bu erimeyen kil mi acaba? Yanlış kil almamışımdır umarım. Hadi şöyle biraz bekleyeyim. Neyse artık yapacak bir şey yok, olmuyor. Bu da böyle kalır. Öbür makinelerle aynısını yapmayı deneyecektim. Neyse ben de o zaman şunu deneyeyim. Ay, alamadım ya. Şapkam düşüyordu, onu tutmak zorundaydım. Aldım. Şimdi bunu şu yeni aldım. İkinci de deneyeyim. Bakalım bu nasıl bir şey çıkarıyormuş. Nerede bunu da denemesem de şunu da mı denesem ya? Bu daha prolar için. Neyse şunu da deneyeyim. Sonra şu biraz daha küçük olanla bunu denerim. Şöyle çevireyim. Şunu da makineyi kapatayım da boşa gitmesin. Biraz da boyayınca çok güzel oldu bence. Evet, bu da oldu sonunda. Yan sesim gitti galiba. Neyse şunu da şöyle koyayım. Güzel yerleştireyim de. Bence bugünlük bu kadar yeter. Ay olamaz, su açık kalmış. Uf, neyse ki sıkıcı büyüktü. Ay. Ay ödüm koptu ya. Birden su sesini sonradan duydum. Ay ne zaman akşam olacak acaba ya? Ben de sıkıldım şimdi. Neyse birazcık salonda. Ay aman vazgeçtim. Neyse ya biraz daha resimlerin üstünde böyle bir iki dokunuş daha yapayım. Veya da üstünden şöyle biraz daha kalınlaştırayım. Şöyle bu sefer de bu elimle çizeyim hatta. Öbür elimi de alıştırmam lazım nasıl olsa. La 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 la. Hadi güzel ya. Bence güzel oldu ya. O kadar da üstüne gitmeye gerek yok. Neyse şuraya hemen kalemi koyayım. Aa, sonunda akşam oldu. Yavaş yavaş karardı. Biraz hızlı karardı sanki bugün ama neyse. Ah yatayım ben de. Şöyle yatayım artık. Gece oldu nasıl olsa. Ay gözlerimi çıkar, gözlüklerimi çıkarmıyorum. Şu rafı bir tık aşağıya çeksem çok iyi oluyor ya. Ama şöyle koyayım eşyalarımı. Keşke şunları şöyle asılsa ya. Neyse hadi iyi akşamlar arkadaşlar. Bay bay.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.